Gördüm seni bak, arkandayım arkanda. Ometonum ometonum. Oy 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 oy. Hadi. Okey. Çok güzel, bir daha. Bir daha istiyorum. Bir daha seri katil gelebilir mi? Gelmedi. Güle güle.
Tam kafadan. Kelle avcısı.
Bu ne heyecan kardeş? Gördüm seni. Seni var ya son anda fark ettim orada olduğunu.
İki kişi.
Adamların beyzine kadar girdim. Aha.
Üç kişi.
Vay anasını sayın seyirciler. Bak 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 bak.
Kasap tam kafadan. Seri katil.
Şunu da okey, çok güzel. Adama bak ya, bıçak. Bıçaklayacak da beni güya çakal.
İki kişi. Kelle avcısı.
Kellelerini kopartırım kardeş. Lan nereden ateş ediyor? Oy oy oy, ortalık çok fena.
Lider katili.
Adrenalin yüksek, heyecan tavan.
İki kişi.
Okey, onun icabına baktık.
Kasap tam kafadan.
Yapma be.
Lider katil.
Yok canım.
İki kişi tam kafadan.
Başka? Bak bak bak.
Kasap. Seri katil tam kafadan.
Adamın şeylerine sıktım. Oy oy oy. Hadi bakalım. Şuradan bir bomba salla.
İki kişi.
Tamam. Yavrum sen ne yapıyorsun buralarda? Kahrol düşman, al sana bombe. Aha. Oğlum ben sol tarafına da şey diyorum, sen yukarıya bakıyorsun.
Tam kafadan.
Tam kafadan.
Katil avcısı.
Yapma be. Bak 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 bak. Hadi yok mu başka? Hayır. Kaç kaç. Şuradan. Okey, geri gidelim. Arkalayalım. Evet. Güle güle. Bak çakala bak. Bak bak, gel buraya gel.
Temiz iş.
Şuradan bir şarjör değiştir. Okey.
Kasap.
Kasap. Goodbye bebeğim. Aha yukarıdan biri daha iniyor.
İki kişi.
Ulan nasıl fark ettim onu ya.
Üç kişi.
Hadi.
Kasap.
Adamların base'ine giriyorum. Beni fark etmiyorlar ya.
Katil. Tam kafadan. Tam kafadan.
Şuraya bir bomba. Bombamdan kaçabilirsin ama mermilerimden asla. Okey. Kardeş bak tam arkandaydı, seni kurtardım ha. Bana hayat borçlusun. Yani hayatını başka bir şekilde de ödeyebilirsin yani, fark etmiyor. Güle güle. Oy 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 oy.
Üç kişi. Lider katili.
Oy.
İki kişi.
Şuradan bir bomba daha sallayalım. Kahrol düşman, al sana bombayı. Evet, hedefi tutturduk. Hadi. Hayır.
İki kişi. Üç kişi.
Ay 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 ay. Şu şarjör değiştirme oyunu hakikaten bırakmam lazım. beş mermide şarjör değiştirilir mi? Yani şu şarjör değiştirme huyum olmasa erkenden yani birkaç kill daha alacağım.
İki kişi.
Herhalde sanırsam öyle tahmin ediyorum. Garantisi yok. Hayır.
İki kişi. Üç kişi.
Güle güle.
Kasap. Tam kafadan. Lider
Sana da güle güle.
İki kişi. Tam kafadan.
Tamam.
Kasap.
Hadi birkaç kişi daha.
Seri katil. Tam kafadan.
Gel gel arkandayım.
Seri katil.
Lan.
Kafadan.
Adam demek orada pusuyormuş, bir anda çıktı karşıma. Hay.
İki kişi. Tam kişi.
Güle güle ikinize de.
İki kişi. Katil avcısı.
Arkadaş bunlar mı benim önümde dolaşıyor?
Tam kafadan.
Ben mi bunun arkasından geçiyorum?
İki kişi. Lider
Ya ama be. Oy şarjör değiştir şarjör. Goodbye baby.
Lider katili.
Seni yerim yerim.
İntikam.
İntikam.
İki kişi tam kafadan.
Okey. Hayır.
Kelle avcısı. Kasap. Lider katili.
Lan. Bekle al. Al atın intikamı al.
İki kişi.
Çekoslovakyalı kardeş. Hayır.
İntikam.
Bu da aynı şeye benziyor. Ne o? Arka sokaklarda
Tam kafadan. Üç kişi. İki kişi.
adını unuttum ya, siz anladınız onu.
İki kişi.
Kafasında bere olan adam arka sokaklardaki başkomisere benziyor. Kız.
Üç kişi. Lider katili.
Kızım.
Lider katili.
Allah var ya.
İki kişi. İntikam.
Bu liderler beni elimden geçirecek. Sabah akşam pompiş pompiş pompiş.
Üç kişi.
Okey. Gördüm seni. Bak bak arkandayım. Lan iki kişilermiş, kaç. Okey.
Kasap.
Güle güle sana da. Bak arkadaşımı bıçaklayacaktı.
İki kişi tam kafadan.
Bak kardeş bu dört oluyor ha. Bacım.
Kişi.
Beş oluyor. Adam bizim yerimize gelmiş öyle duruyor köşede.
Üç kişi.
Gene mi sen be? İntikamsa intikam. Bak bak arkandayım.
İki kişi. İki kişi.
Ne oldu ya? Ortalık bir sakinleşti. Sen benim arkadaşımı bıçaklarsın ha.
İki kişi tam kafadan.
Yanında da eşantiyon varmış. Bak bir kişi daha var burada. Okey. Güle güle.
İki kişi tam kafadan.
Şuradan bir el bombası. Gördüm seni, gel gel. Nereye gittin? Abuzittin. Nereye gittin?
İki kişi, üç kişi.
Oy.
Lider katili.
Ulan ne çok lider varmış be. Benim bildiğim bir tane lider olurdu. Ortalık lider kaynıyor.
Seri katil.
Bak bak bak. Dışarı çıktı, ikimizi görünce kaçtı, korktu. Geliyorum. Abuzittin, nereye gittin?
İntikam.
Al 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 al.
İki kişi kelle avcısı.
Oğlum yere çökmenin bir faydası yok ki. Hedefi küçülttüğünü zannediyorsun ama yani apaçık ortadasın. Hadi.
Lider maçı kazandı.
Oy. Yama be. Ha. Sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolardan keyif alıyorsunuzdur. Fakat sizlerden küçük bir isteğim var. Sizler için emek veriyorum. Daha güzel, daha iyi vakit geçirebilmek için, hep beraber eğlenebilmek için. Tabii bunu karşılığında sizden istediğim tek şey var. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.